Gel bana.
Yeah.
Ha siktir ya, adam yukarı çıkmış ya. otuz lira var.
Akşamüstü vakitleri diyor da hak et beni. Kendine ödül sanan dramlara gülümsedim. Ateş rozetleri mutlu edemez ki saat geçti mi on iki.
Hadi aga. Hep birlikte niye sıkmıyorsunuz ya? O da orada.
Kurtarın bu ülkeyi.
Atladı.
Sorunlarla dolu günler, oyunlar ve tuzaklar.
Helal lan.
O kadar karışır ki çorba atar tuzak. Huzura uzan ama bilirsin yakın değil. Söyle bir sokaklarda gezinen bir gölge miyiz? Sallanarak ilerlerim, rahat olsun gönüller. Bu saksıya su dökeceğim solsa bile güller.
Ha.
Havlasın köpekler, midemde köpükler ağzıma geldiğinde yine başlar aynı öğütler.
Basket.
Dengesizleşirsin bu engin denizde. Sevgisiz bir şiirsin eski defterimde. Psikolojin bozuldukça boğulursun.
Helal. Kaldırmayın abi.
Düzelmeye çalıştıkça bozulursun.
Dur diyen kimse yok, artık önüme geçilemez.
Hakları bitiyor ya.
Yaşamak için böyle boktan hayat seçilemezdi, içine ettiler. Artık berrak olsa içilemez su, psikolojim bozuk, benle herkes geçinemez.
Helal.
Dur diyen kimse yok, artık önüme geçilemez.
Lan evin önünde, evin önünde geldi geldi geldi.
Yaşamak için böyle boktan hayat seçilemezdi, içine ettiler. Artık berrak olsa içilemez su, psikolojim bozuk, benle herkes geçinemez.
Helal. Keşke orada. Özgür'ün yok.
Benim de hakkım yok.
Özgür sen git. Aşağı kurusun Özgür.
Yeni metin belgeleri açılır geceleyin, gözlerini kapattıkça her gün biraz gücendeyim.
Vurmaya çalış. Adamsın.
Siktir et duyguları, çok oldu kafasına sıkalı düşler ölüyorsa gerçeğe sokayım.
Helal. Çok güzel.
Depresyonun yan etkisi ciğerlerin kararması, sigara yakmam gerekse bu konuda ustayım ve ben hayatla dostayım.
Adam aşağıda, adam aşağıda geldi geldi.
Vursalar da sarsmadı, içtim ama kusmadım ve hala da susmadım lan, aç
Burada bir yerde. Burada bir yerde.
Sesle.
kalmayı öğrendikçe doyacak karnımız bak yok hiç kimseden gizlimiz ve olmayacak.
İbo çatışma İbo, niye kolay yok ya?
Olmayacak olmayana yiğittiniz. İzmaritim küllüğü sizce hep seçtiniz.
Solda.
Düşündükçe düşünmemeyi istiyorum.
Alın ya.
Şansım bozuk kaltak beni sevmiyordur. Hayatım hip hop tabi, bu seni gerdi. İnandığım son orospu da ölüyorum derdi.
Dur diyen kimse yok, artık önüme geçilemez. Yaşamak için böyle
Helal lan.
Helal. Ya.
boktan hayat seçilemezdi, içine ettiler. Artık berrak olsa içilemez su, psikolojim bozuk, benle herkes geçinemez.
Helal.
Dur diyen kimse yok, artık önüme geçilemez. Yaşamak için böyle boktan hayat seçilemezdi, içine ettiler. Artık berrak olsa içilemez su, psikolojim bozuk, benle herkes geçinemez.
Yukarıda ya iki yüz üç var. Tam üstünde. Helal lan.
Soğuk bir oda düşün mezar gibi. Gözlerimin alt tarafı karanlık ve mezar gibi. Ne kadar insan içine çıkacak yüzüm varsa o kadar insanların gördüm içini.
Ben şimdi ne yapayım?
Sabahı selamlıyor şarkılarım, anlamıyor aklı yarım.
Helal.
Bu beni zayıflatmıyor ben.
Hakkım yok, ölme.
Kaydetsem de hep artıları, umutlarım ampul kadar bile aydınlatmıyor.
Ya abi Burada burada altınızda altınızda.
İstedikçe bağlıyor beni, sanki esirim bu derde. Ağlıyor içim bölünmüş her parçam bile. Dağılıyor gibi sanki soğuk yüzümü dağılıyor biri.
Helal.
Kaybettim her şeyimi birer birer. Bir umut vardı içimde oysa o da şimdi gider. Umutlandıran para olsa o da biter. Kimse yardım etmez ama mutluluklar diler. Dur diyen kimse yok, artık önüme geçilemez. Yaşamak için böyle boktan hayat seçilemezdi, içine ettiler. Berrak olsa içilemez su, psikolojim bozuk, benle herkes geçinemez.
Helal.
Dur diyen kimse yok, artık önüme geçilemez.
Ya fazla çatışma, fazla çatışma.
Yaşamak için böyle boktan hayat seçilemezdi, içine ettiler. Artık berrak olsa içilemez su, psikolojim bozuk, benle herkes geçinemez.
Helal lan.
Canını biraz daha azalt basar. İki burada iki kişi. İki İbo! Hele o da geliyor, o da aynı yerden geliyor. Tek başına, tek başına. İki kişi yüklenin şuna.